Çok iri şekilde yağan dolu. İşte bağlarımızı bu şekilde mahvetti. Bunun bu senesi zaten gitti. Bu iki üç tane bu bağdan hiçbir şey bekleyemeyiz çiftçiler olarak. Bunun yanında darımız, e, karpuzumuz, patlıcanımız, zeytinimiz de çok büyük zarar var. Sahilde Sart, Hasalan, Kapancı, Mersinlerin bir kısmı derken fakat Kapancı Mahallesi'nde en az on bin dönüm arazi, özellikle bağlar komple gitmiş, darılar bitmiş durumda. Ee, biz e, çiftçiler olarak, oda olarak e, devletimizden bu konuda yardım bekliyoruz. Tarım Bakanlığımızdan yardım bekliyoruz. E, çiftçi zaten üretmekte şu an çok zor çekiyor. E, maliyet giderlerimiz çok yükseldiği için. E, bir de üstüne hep böyle bir afet oldu. Allah'tan geldi. Bir şey yapacak bir şey yok ama devletimizden bu konuda destek, destek bekliyoruz.